Hepinize selam arkadaşlar, yeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, kutu açma ligi diyelim. Yani e, bu Brawl Stars değil bu arada. E, kutu açıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Nasıl oynanıyor bu arada? Şu play'e basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle oluyor. Bekliyorsunuz. Kazanıyorsunuz veya kaybediyorsunuz. Ama sonlarda kaybediyorsunuz. Böyle. Ama çok güzel bir oyun. otuz altı tane büyük kutum. İşte küçük kutum. Yani küçük kutu savaş kutusu. Büyük kutuda on sekiz tane arkadaşlar. Bu video beş like gelirse kardeşimin hesabıyla oynayacağım. Arkadaşlar bu arada reklam çıkıyor. Çok özür dilerim reklam çıktığı için. Reklam çıkabilir. O, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şunlar ne ya? Bir. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Parayla elmas alabiliyorsunuz. Parayla. Bakın. bin iki yüz para veriyorsunuz. yüz elmas alıyorsunuz. Efsane bir şey ya. Şimdi şunu yirmi yapayım savaş kutusuna. Ondan sonra arkadaşlar reklam geliyor, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Reklam çıktı. Özür dilerim. Arkadaşlar sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Videonun sonunda göstereceğim nasıl indirildiğini. Bedava arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Mobilde yirmi tane yapacağım bunu. Onu yapayım. Arkadaşlar ben size karakter geliyor derim. Eğer üç yazarsa. Ben hızlıca açacağım. Siz de zaten görebilirsiniz. Görürseniz. Arkadaşlar karşınıza üç iki bir diye bir tane şey gelirse e, reklam çıkıyor demek. Ve Daryl daha demin kardeşime çıktı arkadaşlar. Bir dakika önce çıktı. Kardeşim yeni indirdi. Ben de yeni indirdim orada. Ben de yeni keşfettim. Keşfettim. İşte keşfettim. Konuşamadım bir ya. Ana! yirmi taş yapacaktık. Neyse on beş. on beş de olsun. yirmi de bırakacaktık da neyse. Hadi ya. Büyük kutu onda bırakacağım. Aha reklam geliyor. Ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi onda bırakacağım. Büyük kutuyu. üç bir şey gelmedi.
Kaç altın? Hop gelmiyor. Oha doksan dokuz altın mı be? Benim de altına lazım. Ben zaten altına lazım. O lazım arkadaşlar. Altına çok lazım. Çünkü elmas falan alıyorum. Ama yani çoğu üç yüz elması şeyden aldım arkadaşlar. O neydi onun ismi, ne denir? Kupa yolundan aldım. Kupa yolunu veriyor. Bakın bu arada. Göstereyim. Bakın yirmi beş elmas veriyor ilk de. Arkadaşlar en sonuna gelin. bin elmas veriyor bakın. En sonda. En altta. Arkadaşlar ben hemen geldim. Arkadaşlar kardeşim geldi. Hangi karakterle oynuyorum dedi. O yüzden geldim. Bu arada en çok karakterim oha. En çok kupalı karakterim Mortis. Evet, çok kolay kasılıyor bu arada. Bunu da diyeyim. Dur lan ya, yanlış açtım ya. Neyse. on bir bura, bunda dokuz bırakacağız. Oha yüz dokuz. Aa. Sağlık çıktı. Süper anne. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim, çok özür dilerim. Ya çıksaydı lan sonunda da. Hadi sekiz bırakayım ya. Çok ya oha hoca. Elmas alacağım. Şundan da bir tane açayım. Oba. Elmas alsam mı biriktirsem mi? Elmas alayım. Oha. Allah biliyorum sandım. Para gel. Para gelsin arkadaşlar, para. Bir. Şunun, şundan yedi tane bırakacağım. Hatta. Arkadaşlar ben bu kutuları biriktirmek için on beş dakika şey yaptım. on beş dakika bakın uğraştım. O yüzden bir like'ınızı alırım ya. beş like arkadaşlar. beş like gelirse kardeşimin hesabında karakter çıkartana kadar kutular açacağım. Arkadaşlar kardeşim geldi yanıma. Söyle abi.
Abi bak.
Evet.
Bir tane oynasana.
Evet. Bir dakika. Ne oluyor ki?
Dur.
Ha. Sen mi çıkacaksın?
Yok.
<laughs> Neye bakıyor? Arkadaşlar bir şeye bakıyor şu an ama neye bakıyor? Ne oldu? Ne oldu?
Kaç kupasın?
Aha. bin altı yüz. Senden çok.
Kaç kupası? Bakayım çık.
Ya bir dakika şu.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Sadece şuraya baktı. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Bu arada kardeşimin kadar durmayacağım. Kutular açacağım. Lan yanlışlıkla açtım. Bu şunu da açayım. Arkadaşlar şimdi kardeşimin hesabına bakıyorum. Oha, sen de çıkartmış. Ee, bakayım. Kaç kupasın sen? İyi. on dört tane karakter şey. Hmm. Evet. Abim elmas ve elma. Oha, mister P çıkarmış. Abim kutu ve kutu ve elmas birikti. Tamam, sen de video çekeceğim. Hadi. Şimdi e, arkadaşlar ne yapacaktık? Kutu açacaktık. altı yazdı. Ne çıkıyor? Surge! Arkadaşlar Surge çıkarttım. İnanılmaz. Arkadaşlar siz de bakın. Bakın böyle tarzlar çıkıyor. Dedim oha. Hadi arkadaşlar kardeşim Daryl çıkarmış, onun sesiyle yanıma yaklaşıyor. Burada çıkarttım çekmedi. Abi bak. Abim bak, biriktir biriktir.
Bitti mi?
Senin de video çekeceğim sana da.
Bitti oynayacağım.
Oo arkadaşlar hadi bismillah. dört yüz olana kadar açacağım. Elmasım. Elmasım dört yüz olana kadar. Oba. Hatta bir beş tane. Oha. Son. O elmas alalım.
Of ya.
Dükkana girip bir daha alabiliyor mu? Alabiliyorum. Bir daha elmas. Bir daha alabiliyor muyum? Alıyorum. Oha. <laughs> Yine zengin oldum. Arkadaşlar e, birazdan videomu sonlandıracağım. Şunları bir bitirelim de. Şunları bir bitirelim yani.
Arkadaşlar e, hemen geliyorum bu. Arkadaşlar geldim. Hızlı aç açalım. Arkadaşlar geldim. Özür dilerim. Reklam çıktı. Geldim. Piper çıktı. Arkadaşlar Piper çıktı. Ee, Piper çıktı bana. Kardeşim de kardeşime de çıktı bu arada. Bakayım senin kaç tane var karakterin? Karakterlere gir. on tane. Oo, benim on altı. Lan ana Piper'ın konuşmasını duydunuz mu arkadaşlar? Duyanlar yoruma. Bu hangisi? Arkadaşlar bunu kimi bilenler yorum atsın. Videonun içinde söyleyeceğim hadi. Söylüyorum. Söyledim. Colt. Colt'muş. Arkadaşlar bunların sesi değişik herhalde. Arkadaşlar şöyle. Bu arada P U B G Mobile ve Brawl Stars videosu gelecek. Bir şey çıkmadı. Ve yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim bugünlük. Ee, son mega kutumu açıyorum. iki. iki mega kutumu açıyorum. Ve açtım. Yeah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bugünlük bu kadardı. Ee, bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone hala değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu video beş like gelirse kardeşimin hesabıyla oynayacağım.